Ben adaletim.
Do it for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V twelve bust it. A P.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksın.
Videoya geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Bu videoya özel olarak bir tane Yüce Kral Garen, iki tane dört yüz R P vereceğim. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve yorumlara T R Sihirdar nickinizi bırakmak. Hepsini yerine getirin çünkü kullandığım site herhangi birini yerine getirmeyenleri çekilişe katmıyor. Onun için hepsini yerine getirin mutlaka. Ayrıca şu an Discord sunucumda da iki tane dört yüz R P çekilişi var. İki tanesini bu videoya özel olarak yorumlardan alıyorum. İki tanesini de Discord sunucusuna katılanlardan alacağım. Bir de arkadaşlar bir anda videoya beğeni atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hop dediğim anda hop hop. <laughs> Şimdi bir anda hop videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlere Challenger Elo'da bir tane video çekiyorum. Karşımızda Camille var. Şu an girdiğim ürünleri falan ekranda görüyorsunuz. Bu arada takımıma Dünya Katarina birincisi geldi. Umarım keyifli bir video olur. Challenger Elo videoları sevdiğiniz için ve sık sık atmaya çalıştığım için bu tarz bir video çekmek istedim sizlere. Elimden geldiğince öğretici bir şekilde anlatmaya çalışacağım zaten her şeyi. Şimdi Camille matchup'ı erken oyunda biraz zorluyor bizi. Çünkü karakterin kalkanı olsun, mobilliği falan olsun rahat rahat takasa girip sizden kaçabiliyor hasar yemeden. Lütfen kardeşim fight'ta mı orada? Gerek yok. Lane'in push'lu benim, gelemem sana yardıma. Ölmenin bir anlamı yok yani orada. Onun için erken oyunda biraz dikkatli oynamamız gerekiyor. Doğru takaslara girmemiz gerekiyor ki ben takaslara girmenizi pek önermem. Hani adam çok böyle random girmiyorsa size takasa. Biraz sabırlı oynamaya çalışın. Zaten dikkatli oynadığınız takdirde Camille kolay kolay kesemez Garen'i. Buradaki önemli olan şey farmda geri düşmemek. Şöyle ufak bir hasar vuralım adama. Tamam. Kuleyi alacak bir tane. Gayet güzel yani. İşte arkadaşlar mesela şu duvarları kullanarak üstünüze atladığı takdirde rahat bir şekilde zaten takası kazanabiliyor. Bu arada arkadaşlar bu videoya özel iki tane dört yüz R P ve bir tane Yüce Kral Garen çekilişi yapıyorum. Bu arada konuşurken W verdim bir tane. Hoş olmadı bu ama halledeceğiz, sıkıntı yok. Lane çok fazla üstüme doğru pushlanıyor. Ben adama agresif oynamadım şu ana kadar fazla. Adam fazla agresif oynamadığım için hoş olmuyor. Takaslara giremiyorum. Bu adam da muhtemelen base attı ama ben bu lane'i pushlamaya çalışacağım. Zaten canım full. Aa, base atmamış ha bak, adama bak. Adam akıllı çıktı, ben daha akıllı çıktım tabii ki. <laughs> Ya şu an tek sıkıntı Lee Sin'den gank yemem ama çok fazla minyon olduğu için Lee Sin'i kesebilirim geldiği zaman. Gayet güzel, midde bir tane kill aldılar. Bu adamla takasa devam edebilirim ya. Farmda falan zaten öndeyim. Şu an Lee Sin'in gankinden korkuyorum ya. Çok fazla ittirdim lane'i ve Lee Sin'i görmüyorum henüz. Onun için dikkatli oynamam gerekiyor. Bu tarz durumlarda arkadaşlar karşınıza zor bir matchup varsa, en azından erken oyunda sizi zorlayan bir matchup varsa, karşı jungle'ı görmeden agresiflik taslamayın adama karşı. Çünkü bir anda mesela bana E atıp ulti atarsa, Lee Sin de arkadan çıkarsa ve bana Q atarsa ölme riskim çok yüksek. Onun için dikkatli oynayın. İşinizi şansa bırakmayın. Ben bu lane'i ittirmeye çalışacağım. Ya durması aslında kötü onun için. Benim için okey. Çünkü lane'i pushladı ve wave avantajı var adamın. Base atsa mesela yetişebilir rahatlıkla teleportu falan kullanmadan ama şu an ittirmeye çalışıyor sonuna kadar koridoru. Benim işime geliyor yani bu tarz durumlar. Ben item alıp geldikten sonra adamı kesebileceğim zaten. Bir tane de Q verelim. Her skill'e iki tane verdik. Gayet güzel. <laughs> Tamam, bana atlamaya çalıştı. Bu adam takasa devam etmek istiyor mu acaba? Tamam, bir tane totem bırakalım buraya. Kafama atlar mı? Atlarsa şansımı deneyebilirim. Neyse, lane'i pushladım, base atıyorum. Adam da teleportunu kullandı zaten. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi mutlaka çekilişe katılın, şansınızı deneyin. Elimden geldiğince zaten sürekli olarak çekilişler yapmaya çalışacağım. Belki başka bir videomda üç tane Yüce Kral Garen veririm, kim bilir. <laughs> Bu arada bu videoya sponsor olan EpinKolik'e çok teşekkür ediyorum. Bu kostümleri EpinKolik sayesinde dağıtacağım sizlere. Zaten açıklamaya başı sabitlediğim yoruma site linklerini falan bırakıyorum. Geldim oraya kardeşim. Buraya oynayabilir miyiz? Bir tık zor ya. Koydum flash'ı ama. Aynen öleceğiz. Tamam. Gayet güzel. Geri çıkmaya çalışıyorum. Hmm, olmadı. Vi'ın dümdüz ölmesi hoş olmadı ya. Tamam, lane'i ittirdik, geri çıkalım biraz. Orada o şeyler olmadı ya. Orayı kazanabilirdik. Vi dümdüz ölmeseydi rahat bir şekilde kazanabilirdik orayı ama neyse bakalım, halletmeye çalışacağız. Sokarca ile savaş çizmelerini aldım bu arada. Ha, Lee Sin buraya gelecek. Tamam, kaçalım buradan direkt. Bunun sebebi üçlü kuvvet karabalta build'ine gidecek olmam. Bu tarz bir build kasacağınız zaman, yani üçlü kuvvet karabalta build'ini kasmayı düşündüğünüz zaman mutlaka Sokarca ve savaşçı çizmelerini alın. Zaten bununla ilgili bir video çekmiştim Kore Metası Garen olarak. Merak ediyorsanız o videoyu da gözetebilirsiniz. Gayet gayet güzel. Orada bir şeyler oluyor. Tamam. Kemal acaba back mi attı ya? Adamı da göremiyorum ki. Aynen base atmış. Tamam. Devam takasına girmeyeceğim adamla. Şu an biraz pasif oynamaya çalışacağım. Adamla takasa girip kesebilirim aslında ama riske girmeye gerek yok şu an. Bakalım ittirsin koridorunu. Veya dümdüz gidiyorum ya. İttirmeyecek çünkü. E at bana. Gayet iyi. Hop. Adalet. Biraz riskliydi yaptım. Riske girdik. Güzel oldu ama yapacak bir şey yok. Bazı durumlarda riske girmek lazım. Çünkü riske girmediğiniz takdirde öne geçemiyorsunuz. Öne geçemediğiniz takdirde de adam böyle şans eseri sizin önünüze geçerse bir anda oyunu kaybedebiliyorsunuz. Onun için bazı durumlarda denemek lazım böyle şeyleri. Mid'in durumu nasıl? Gayet güzel. Bu arada base atmıyorum. Neden base atmıyorum? Ultim kırk saniye tekrar gelecek ve bu adamın beni kesme şansı yok şu an. Gel bakalım Camille. Hop. Dediğim gibi şu an rahat oynayabilirim. Bu adam galiba Yampir yengeç falan alıyor. Ben burayı ittirmeye çalışayım hızlı bir şekilde. Tamam, Camille'ı gördüm. Bir tane barikat alacağım. Hop. Q'la vuralım. Çok iyi. Üçlü kuvveti bitirmeme aslında ne kadar gold kalmış? iki bin altı yüz gold var. Ya beş yüz gold kalmış üçlü kuvveti bitirmeme. Aslında şöyle bir şey yapabilirsem, hem adamı kessem hem kuleyi atsam çok güzel, çok tatlı şeyler olacak. Sen ne yapıyorsun?
Ama ben demiştim yani bu adamın beni kesme şansı yok diye. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar bazı durumlarda Garen gerçekten çok güçlü bir karakter olabiliyor zor matchup'larda. Adam yanlış oynadı. Hasarımın yeteceğini tahmin edebiliyordum ki çok fazla da gold var üstümde. Bu ne? Arkadaşı geldi. Baitleyebilir miyim ki bunu? Hop. Kandırdım adamı bir anda. Tamam. Hadi oğlum Vi artık gel. Bas ultiye, bas ultiye, hop. Minyonların arkasına duruyorum. Tamam. Kesebilecek mi acaba? Flash'ı var mı? Oo, arkaya teleport geliyor. Arkaya dönmemiz lazım bu arada. Kaç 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 kaç. Hiç durma, hiç durma. Kassadin falan da gelecek. Çok fazla gold var üstümde ama Lee Sin'i çok iyi kandırdım orada. Eğer ki ultisinin Q'sunu yeseydim, ulti attıktan sonra flash atma şansım olmuyor ya. Yeseydim o Q'yu ölürdüm orada. Bu arada Karabalta'yı üçüncü item olarak alacağım. İkinci item Hayalet Dansçı alacağım direkt. İkinci item alacağımı söylemiştim Karabalta'ya ama baktım hani çok fazla kasmamış Lee Sin falan. Camille da öne geçemediği için Karabalta'yı almaya gerek yok şu an. Oyunun orta aşamasında bitirebilirsem daha çok etkili olur benim için. Şu an birileri beni deneyebilir. En azından Lulu'ya yakın oynamaya çalışayım biri falan kapanırsa bana. Tamam. Bir anda maviyi kandıralım bakalım. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Burada bir şeyler olacak mı? Tamam. Ha, sen böyle ha, buradan kaç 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 direkt kaçalım buradan. Hiç, hiç durmaya gerek yok çünkü herkes bana geliyor. Aynen Lee Sin bu site'da. Şuradaki attığım totemden gördüm adamın burada olduğunu. Ejderi direkt rushlayabilir aslında bizim takım ya. Mavisine bakmaya falan geldi ama. Biraz geri çıkacağım. Pyke'ın da geldiğini gördüm çünkü. Okey. Koşun bakalım biraz daha. Dümdüz koşmaya devam edeceğim ben. Kulem burada zaten. Ah, doşlayamadım ultisini ya, çok zor. Ama sıkıntı yok. Ne oldu burada? Hem adamı kestim hem de takım arkadaşlarıma alev ejderini kazandırdım. Bence okey bir takas. Ignite ultisi yok ayrıca adamın. Üü, neler yapıyorsun? Aman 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 aman. Gayet güzel Şakres. <laughs> Yani. Bak bak Pyke'ı da kesecek. Hop. Ben nereye gidiyorum? Hop. Hayaleti bitirdik. Hızlı bir şekilde burayı ittirelim. Ardından geri çıkalım, bana gelmesin adamlar. Orada çok fazla durdular ya. Biraz kaybedileceği belliydi. Yeteri kadar tank değilim ya. O barona muhtemelen engel olamam. Belki Senna'yı falan teklerim. Takımın orada ölmesi hoş olmadı ya. O barona engel olamazdım hiçbir şekilde. Ama sıkıntı yok, hallederiz şimdi. Ya, fightleri direkt kazanırız ya. Çok önde olan biri yok yani. Kassadin'i ben durdurabilirim karşı. on beş levelim. Buradan devam edelim şimdi biz. İttirmeye çalışacağım. Aha, biri geliyor buraya. Yok mu bir anda buraya kafa atman? Aha. Hop. Adalet.
Ya dediğim olay buydu. Rahat bir şekilde kesebiliyorum adamı. Hadi arkadaşlar aldınız orayı. Ben buradan devam edeceğim. Kule açacağım. Kasetini orada durdurabilmem çok iyi oldu ya. Hızlı bir şekilde level atlayıp oyunu taşıyabilir. Scale olabilirse biraz daha. Hoş olmaz. <laughs> Garen T P bozmasa diyor. Bir anda kandırdım orada da. Lee Sin'i darlamaya çalışabilirim. Hop. Hop. Adalet. <laughs> Aldık onu. Çok iyi takım. Buradan bir tane daha wave ittirip base atmam lazım artık. on altı level olduk zaten. Hızlı bir şekilde ittirelim bu koridoru. Tamam. Karabaltayı alacağım şimdi base atıp. Buraya oynayabiliriz aslında. Ben çok güçlüyüm. Aha. Ah. Ignite'ım olsa kesmiştim onu. Tamam. Devam buradan. Devam. Tanklarım ben. Yok. Yemedi. Ne oluyor orada? Hop. Tamam. Adamlar bu takası istiyor. Atlar mı bana? Aa, oyundan düştük. Bizim kata oyundan düştü. Tamam. Buradan kaçabilecek miyim ben? Dayan kardeşim, geldim. Yok ya. Onu kurtaramam ki ben. Aslında kurtarırım ya. Geldim geldim geldim. Kurtaramazmışım. Hop. Adalet. Tamam. Gel buraya. Gel buraya. Hop hop hop. Ih. Tamam, sen de öldün. Kemal'ı da keserim. Hop. <laughs> Çok güçlüyüm ya. Üçlü kuvvet Karabalta gerçekten çok bozuk bu arada. İnanılmaz güçlü. <laughs> Bu arada bizim Katarina düştü orada ya. Daha rahat bir şekilde kazanabilirdik orayı. Bir anda kandıracağım adamı. Hop. Tamam. Gelin arkadaşlar. Kötü oynadım ya. Kimse gelmedi mi gerçekten oraya ya? Hadi oğlum Jacques hop. Onu da aldın. Tamam. Gayet iyi. Ah, gene neşe girdi adamlar ya. Buraya... Yok. <laughs> Yemedi. Kassadin çok güçlü şu an. on altı level oldu. Oyunu taşıyabilir. Ya Kassadin'i benim kesmem lazım da bakalım. Geliyorum oraya. Oynanabilir hala burası. Aa, gelin arkadaşlar. Tamam. Buna bir şey yok mu? Mid push'u alsın biri, buraya oynarız ya çok rahat. Aa, sattı adam. Sattı bu adam. Tamam. Ya gerçek olamazsın ya. Ölmüyor adamlar abi. sıfır nokta bir saniye adamın ultisi atamıyorum ki.
Tamam. Orada ne oluyor? Ah burayı alamaz mıydık ya? Canlara bak. Bu arada wintrade atıyor ya bizim Varus. Çok fena wintrade atıyor. Bakalım wintrade'de kazanabilecek miyiz oyunu, ben de merak ettim de bu oyunu muhtemelen kaybettik ya. Titan'ın beş itemi olsa, Kassadin'in üç tane itemi olsa level avantajı olduğu sürece Kassadin daha güçlü. Öyle bir sıkıntı var. Ama ejderleri aldığımız sürece ejder fight'ını falan alırsak kazanabiliriz bence. Çok çok fena wintrade atıyor hem de. <laughs> Öyle böyle değil. Belki burada hani Lee'sini falan yakalarsam. Tamam. Oynayalım buraya. Bunu aldık. Tamam, senin İkisinin de ultisi yok aslında. Direkt ejder'e koşabiliriz. kırk saniye var ejder ruhuna. Ejder ruhunu alırsak çok kat tatlı olacak. Çok güzel olacak ejder ruhunu alabilirsek. Ama Kassadin gibi bir sıkıntı var ya şu an. Oğlum bari sen ölme kardeşim ya. Öyle oynanmaz ki bu oyun. Fazla troller ya. Ben de öldüm burada. Bu arada evet. Vi de wintrade atıyor olabilir. Varus zaten wintrade atıyor da Vi de çok kötü oynuyor çünkü. Koşup koşup ölüyor. Ejder var. Şurada yakalanıyor adam ya. Böyle bir şey yok yani. Bu oyunu artık kazanma şansımız kalmadı ya. İki tane neş aldılar. Ejderi falan da verdik. Tek avantajımız dördüncü ejderdi. Şimdi onu da kaybettik. Bir tık zor ya. Bak mesela şurada ulti atsa adam belki keserdik. Ama artık takımda da şey kalmadı. Bakalım ya, belki satarlar. Ne olur ne olmaz. Tamam. Kassadin'e dönün. Ben o Kassadin'i kestirmeye çalışıyorum ama yok, yemedi. Aslında bu oyunu tutabilirim ben ya. Bakayım. Tamam. Aynen tutabiliyorum. Okey. Tamam. Buraya oynayabiliyor muyuz? Gayet güzel. Kassadin'e döndüm ben. Ah be oğlum ya, dönmeseydin keşke. Arkadaşlar ölmeyin orada. Orayı alamayız ya. Geri çıkın. Beni bekleyin. Oyun o kadar anlık ki yani bütün pozisyonlar bizim aleyhimize sonuçlanıyor. O da öldü mesela. Flash'a bak. Ha, bu adamın mesela burada ölmesi lazım artık ama yok yani.
Ya zor ya gerçekten wintrade geldiği zaman takımınıza ne yap edip oyunu kaybettiriyorlar. Bir de karşıda late game'de güçlü olan bir karakter olduğu zaman kazanamıyorsun ya. Az önce bir K yedim Camille'ın Q'sundan. Normal biraz yani dakika kırk oldu. Camille ya ezdiğim adam bile kastı şu an, benim herhangi bir avantajım yok şu oyunda. Şanssızlık ya, bazen böyle şeyler yaşanabiliyor yani, elden bir şey gelmiyor. İki tane baron aldılar falan. Bilmiyorum ya. Bak tekrar bağlandı ama A F K bırakıyor bilerek base'e. Wintrade atıyor çünkü adam. Şimdi koşup ölecek. Hani çaktırmamak için. Yapacak bir şey yok ya. Şanssızlık gerçekten. Buraya oynayabiliriz aslında da. Tamam. Lulu nerede? Evet arkadaşlar, oyunu kaybettik. Yapabilecek fazla bir şey yoktu. on dokuz K gold kasmışım zaten. Çok fazla uğraştım oyunu kazanmak için ama takımınıza gerçekten wintrade geldiği zaman bu oyunlarda kaybettiriyorlar oyunu. üç on bir, dört on üç, bir on bir. Üçü de birbirinden kötü oynadı şahsen. Tamam hadi Lulu support oynuyor ama karşı support'u da zaten görüyorsunuz şu an. Şanssızlık, bazen gerçekten böyle oyunlar yaşanabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Karşı kasetin de yirmi kill almış. Benim karşımdaki adamla late game'e uzadığı için oyun ve iki tane baron falan aldıkları için gold farkını kapatıp level farkını kapatıp benden daha çok işlevsel olabildi oyunun sonlarına doğru. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Son olarak size hasarları göstereyim. elli beş K hasar atmışız. Oyunun en yüksek hasarı bizde. Şahsen, e, oyunun başlarında keyif alıyordum ama sonlarına doğru wintrade yani galibiyet takasçısı geldiği için karşı rakipte işbirliği yaparak oyunu bilerek kaybetmemize neden olduğu için fazla keyif alamadım sonlarına doğru. Umarım siz keyif almışsınızdır. Bir şey diyemiyorum onun için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Gelecek videolardan haberdar olmak için zilleri açmayı unutmayın. Discord sunucuma da mutlaka katılın.